Felsefenin temel kavramları dersimizin ikinci haftasına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta kavram ve önerme üzerinde duracağız. İlk hafta kategorilerden söz etmiştik. Kategorileri nasıl bir tasnif alanı oluşturduğundan, varlığı anlatırken, varlıktan söz ederken ne tür ayrımlara başvurduğumuzdan, filozofların aslında kategori konusunda farklı düşündüklerinden hem öğrenimi hem de ontolojik karşılığı olarak, yani sadece dilsel bir şey mi ifade eder yoksa ontolojik bir karşılığı var mıdır? Bunun üzerinde durmuştuk. Bu hafta kategorilerin bir sonraki aşaması diyebileceğimiz kavram ve önerme kısmına geçmiş olduk. Şimdi arkadaşlar felsefede mantığın en gerisinde duran alan aslında kavram ve önermelerdir. Aristoteles külliyatına Organon mantık külliyatıdır ve bu Organon içerisinde birazdan söz edeceğimiz İsaguci metni yoktur. Yeri gelince söz edeceğim ondan. Ona geçmeden evvel bu tasavvur ve tasdik, yani kavram ve önerme mantığı diyebileceğimiz kısım üzerinde kısaca duralım. Şimdi kavramdan maksat, kavramdan hedef, yani tasavvur diyoruz ona klasik dönemde. Tasavvurun bir amacı vardır. Bu tasavvurun amacı nedir? Tanım yapabilmektir. Tasdik dediğimiz önermenin de bir amacı vardır. Bu önermenin gayesi de kıyas yapabilmek. Yani birden çok önerme ile anlamlı ya da anlamsız, doğru ya da yanlış bir neticeye ulaşabilmektir. İşte tasavvurlarımız etrafında bakalım, tanım dedik. Tanım özel bir ifadedir arkadaşlar. Yani tanım felsefe literatürü içerisinde özel bir anlam ifade eder. Bunun daha genel olanı tariftir. Değil mi? Tarif ifadesini hepiniz biliyorsunuz yemek tariflerinden. Bu tarif aslında bize tanım ve betimi kuşatan şekilde en genel olarak anlattığı şeydir. Yani tarif tanım değildir. Ama her tanım tariftir. Bir altında yer alan betime baktığımızda betim ya da resim denir buna. Bu resim ise tanımdan daha özel, daha spesifik bir anlama gelir. Yani tanım cins ve fasıldan oluşur. Betim ya da resim ise cins ve özellikten oluşur. Şimdi bakalım mesela insan tanımına. İnsanın cinsi nedir? Canlı. Faslı nedir? Ayrımı nedir? Düşünen. Yani cins kümesi içerisinde, canlı kümesi içerisinde öyle bir faslla, bir ayrımla bir çizgi çekiyoruz ki orada sadece düşünen canlılar kalıyor. Yani insanlar. Bitki ve hayvan kümenin diğer kısmında kalıyor. Şimdi tanım tam olarak Cins ve fasıldan oluşmak. Tam tanım böyle oluşur. Fakat eksik tanım ya da betime geçtiğimizde durum değişir. Mesela insanı cins ve özellikle tanımladığımızda insan saçlı olandır, insan yürüyendir gibi bir takım özellikleriyle tanıttığımızda aslında bu bir resim, bir betim olmuş olur, bir tanım olmaz. Ve bunun üzerine, bu tabi Aristotelesçi perspektifle yapılan tanım teorisinden söz ediyoruz. Ya da peripatetik yürüyerek felsefe yapanlar anlamında meşşai felsefe için bu tanım teorisinden söz ediyoruz. Bu tanım teorisi felsefe tarihinde ilerleyen süreçte çok eleştirilere maruz kalacak. Aslında tam tanım yapmanın imkanının olmadığına yönelik mantıkçıları eleştiren pek çok başka düşünür olacaktır. Her önerme kavramlardan oluşur. Kıyassa birden çok önermenin ilişkiye sokularak sonuç elde edilmesidir. Dolayısıyla bizim önerme yani tasdik kısmına geçebilmemiz için önce tek tek kavramlara ihtiyacımız var. Peki kavram türleri kendi içerisine baktığımızda nedir? Yani bizim gündelik hayatta aslında kullandığımız en sağ taraftan örnekler üzerinden okuyacak olursak, mesela insan, bu ev, şu araba, bazı arabalar, bazı insanlar, değil mi? Beyazlık, insanlık, siyahlık gibi ya da bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Şimdi bunlara geri dönüp hangi türler açısından değerlendirildiğine baktığımızda şu çıkar karşımıza. Kavramlar, basit kavramlar, tek kelimeyle ifade edilen, aslında bileşik olmayan, iki kelimenin bir araya getirerek bir anlamı ifade etmeyen, yeni bir unsur oluşturmayan kavramdır basit olanlar. Felsefe içerisinde basit yalın anlamına geldiği gibi aynı zamanda bileşik olmayan anlamına da gelir. Bileşik olmayan, yani metafizikte de bileşik olmayan. O yüzden metinlerde Tanrı dışındaki her şey bileşiktir. Tabii ki metafizik, bu da filozoflara göre değişen kullanımlardır. Onu da bilmek lazım. Aristoteles, Platon, yeni Platonculuk filan söz ettiğimizde bunların her birinde bir takım farklılıklar karşımıza çıkar. Ama Tanrı mesela basittir. Çünkü mürekkep, bileşik değildir. Unsurların bir araya gelmesiyle meydana gelmiş değildir. Ama bu bir ne diyelim somut, solit bir yapıda olduğu anlamına da gelmez. Bileşik kavramlarsa tam tersine işte bileşik birden çok kavramın bir araya gelerek oluşturduğu şeylerdir. Tekil kavramlar işte doğrudan işaret edilebilir bir tek şeye karşılık gelen, tikel kavramlar ise bir grubun tamamına işaret eden, mesela bazı insanlar dediğimizde burada evet tikel bir şeyden söz ediyoruz. Tümel olansa insandır mesela. İnsan dediğimizde Hangi türde olursa olsun bu kümeye, insan kümesine girebilecek her insan buna dahil olur. Dolayısıyla tümel en kuşatıcı genel kavramımızdır. Soyut kavramlar var. Soyut kavramlar aslında duyularımıza konu olmayan, dokunulabilir dünyaya karşılığı bulunmayan kavramlardır. Ki biz pek çok kavramın kendisine zaten soyut olarak adlandırırız. Kavramın kendisi soyuttur. Evet, elma, karşımızda duran bu elma gayet somut olabilir ama elma kavramının kendisi soyut bir kavramdır. Somutla soyut arasında zaten böyle bir ayrım var. Olumlu olumsuz kavramlar söz konusu, değil mi? Olumlu kavram işte bunun olumsuzun çelişiği olarak var ve olumsuz versiyonu bütün varlığı içerir. Söz gelimi masa ve masa olmayan kavramları bütün varlıkları içerir. Yani masa olanlar ve olmayanlar. Dolayısıyla masaları da masa olmayan bütün her şeyi de dahil edebilirsiniz bu kümeye. Belirli ve belirsiz kavramlar var. Belirli kavramlar bu şu ile işaret ettiğimiz özel olan kelimelere karşılık gelen, belirsizse belirli bir varlığa karşılık gelmeyen tümel kavramlardır. Özsel kavramlar ve arazi kavramlar şeklinde de bir son sınıfımız var. Yani kavram türleri böylece basit, bileşik, tekil, tikel, tümel, soyut, somut, olumlu, olumsuz, belirli, belirsiz, zati ve arazi olmak üzere 13 sınıfa ayrılmıştır. Şimdi İsaguci'den söz etmek istiyorum biraz. İsaguci nedir? Esagoge Porfirius'un, yani Aristoteles'in ölüm tarihini bir önceki derste aslında slaytlarımızda göstermiştik. Metinlerde de var. Milattan önce 322. Yani Aristoteles'ten yaklaşık 6 asır sonra yaşamış ve yeni Platonculuğun kurucusu önemli ismi Plotinus'un öğrencisi olmuş Porfirius. Porfirius mantık kitaplarında Porfirius ağacıyla filan tanınan bilinen bir isim ve bu Esagoge kitabı giriş anlamına gelen bir kitaptır. İslam dünyasında Farabi, İbn Sina bir sürü ismin İsaguci ya da buna karşılık gelen, bunun anlamı giriş olduğu için Medhal adıyla, giriş adıyla da adlandırılan kitaplar vardır. Ama en meşhuru Osmanlı dönemi boyunca da gündemde kalmış ve 5-6 asır boyunca medreselerde okutulmuş meşhur mantık eseri ise İsaguci, yazarı Ebheri'ye ait olan İsaguci'dir. Peki bu giriş İsaguci, medhal anlamına gelen Esagoge ne demektir? Nereye giriştir? Bu felsefede Aristoteles'in mantık külliyatına Organon'a giriş olarak yazılmıştır. Dolayısıyla felsefe tarihi boyunca Porfirius'un bu kitabından sonra artık 10. yüzyılda, 11. yüzyılda, 12. yüzyılda bir kimse mantık kitapları hangileridir, Aristoteles'in mantık kitapları hangileridir diye sorduğunda ilk eser olarak İsaguci anılmaya başlanmıştır. Aristoteles'in aslında İsaguci diye bir eseri yoktur. Ama Porfirius'un İsagucisi, sonrasında İslam dünyasında yazılan İsaguciler o kadar yaygınlaşmıştır ki o Aristoteles'in Organon külliyatı, mantık külliyatı aslında sanki bu eserle başlıyormuş gibi bir izlenim uyanmıştır zihinlerde. Dolayısıyla bu eserin önemi nedir peki? İşte az önce kavram ve önermeyle giriş yaptık. Porfirius'un bu kavram meselesi üzerinde durduğunu ve kavram kümelerini alt üst ilişkileri üzerinden daha kuşatıcı olan, daha az kuşatıcı olan şeklinde ve bunların cins, tür, fasıl gibi 5 tümel var birazdan göreceğimiz. Bunlar arasındaki ilişkileri anlattığı bir metindir. Farabi sonrasındaki İsagucilerse sadece bu kategorilere giriş olarak filan yazılmamış, bütün felsefeye giriş, bütün düşünceye giriş olarak yazılmış metinlerdir. İbn Sina'dan itibaren böyledir. Ve İsaguci metni sadece tasavvurat yani kavram kısmıyla sınırlı kalmamış, önerme kısmı da dahil edilerek genişletilmiştir. Dolayısıyla bütün mantığa ve bütün mantığın en temel kavramlarının işlendiği metinler oluşturulmuştur. Dolayısıyla arkadaşlar bu İsaguci'de mesela tümel külli kavram ya zati ya arazi olarak az önce kavram türlerini görmüştük. Bu şekilde ayrılır. Zati olanlarsa kapladığı altında bulunan tikellerin, cüz'iyat tikelleri hakikatine dahil olan küllidir. İnsana ve ata nispetle canlı dememiz gibi mesela. Değil mi? Arazi ise yani zati ve arazi dedik. Özsel ve ilineksel yani. Arazi olansa bunun tersi nedir? Yani onların hakikatinin haricinde olandır. İnsana nispetle gülen gibi. Dolayısıyla biz bunlarla arazi olanla mesela tanım yapamıyorduk değil mi? Az önce yine konuştuk. Arazi olanla tanım yapamıyoruz. Yani insan gülen canlıdır şeklinde tanımladığımızda bu tam bir tanım olmuyor. Çünkü gülmek insanın faslı değil, insanın hassası yani özelliklerinden biri. Şimdi zati olan İbn Sina'nın ifade ettiği şekliyle kendisine mahiyet denilen şeyin kurucusudur. Bu türden tümellerde şeylerin kendisinden ayrılmazlar. Nesnenin mahiyeti anlaşıldığında zati olanın zorunluluğu da anlaşılır. Şeyin zatını anlamak da insan ve canlı gibi önce olan anlamla birlikte düşünüldüğünde kendini gösterir. İnsanın ne olduğunu anlamak için canlının ne olduğunu bilmek gerekir. Canlı olmanın ne olduğunu bilmediğimiz takdirde insan olmaya ilişkin zati düzeyde bir bilgiye erişebilmemiz olanaksız olur.
Yani biz bir şeyi bilebilmemiz için onun içine dahil olduğu bir üst kümeyi bilebilmemiz gerekir. Az önce İsagüci'den söz ettik. Porfirius'un İsagüci'si bu 5 tümelle sınırlı kalmıştır. Nedir o 5 tümel? Cins, fasıl, tür, hassa, aras. Şimdi bunların karşısına kitaplarda görebileceğimiz diğer isimleri de mutlak surette yazdım. Yani fasıl aynı zamanda ayrım şeklinde, nev tür şeklinde, hassa özellik şeklinde, arassa ilinek şeklinde karşınıza çıkabilir. O yüzden bu temel kavramların ana hedefi sizi felsefe metinlerini okumaya, anlamaya sevk etmek. Sürekli karşınıza bu yeni kavramlar, farklı kavramlar, farklı metinlerde farklı diller ve tercihler çıktığında bunlar karşısında bir ümitsizliğe kapılmamak, her metne, her konuya kendinizi hazırlamak için bu kavramları öğrenmeye sizi teşvik etmek hedefimiz. Dolayısıyla da bu kavramları karşılıklı koymaya çalışıyoruz. Önerme kendisinde bir şeyin doğrulanabileceği ya da yanlışlanabileceği cümleleri ifade etmektedir. Halbuki kavram böyle değildi. Yani insan, kalem, burada doğru ya da yanlış diyebileceğimiz bir şey yok. Ha, bu bir kalemdir derseniz bunu evet doğrulanabilir ya da yanlışlanabilir. Çünkü gösterdiğiniz şey kalem olmayabilir. Ama bunun dışında tek tek kavramları herhangi bir ilişkiye sokmaksızın ve bir hüküm vermeksizin doğrulama ya da yanlışlama söz konusu olmaz. Bu ifadeler yargı içerirler, önerme içerisinde olanlarsa. Dolayısıyla doğruluk ya da yanlışlık açısından değerlendirilir. Bu doğrultuda önerme ve yargı içermek ayrı değerlendirilemez. Bir ifade doğruluk ya da yanlışlık değeri taşımıyorsa, yani yargı içermiyorsa kavram olabilir. Ama yargı içeriyorsa o zaman önermedir. Önermenin amacı kıyas yapmaktır. Kıyası oluşturan unsurlar kavramlardan kurulu cümleler olup her bir önermenin açımlanması ile bir başka önermenin kurulması gerekir. Evet, önermeler bir sonraki önermeye hizmet eder. Ta ki sonuca ulaşana kadar. Önermeleri oluşturan kıyaslar iki türdür. Yüklemli olanlar ve şartlı olanlar. Şimdi bu şartlı denilenlere, seçmeli şartlı denilenlere de örnek vereceğiz. Yüklemli kıyasa şöyle bir örnek verebiliriz. Her cisim birleşiktir. Birinci öncülümüz. İkinci öncülümüz her birleşik olan, müellef olan sonradan olmadır. Yani birleşik demek basit olmayan, toprak, hava, su, ateş gibi temel bir unsur, temel bir şey olmayıp bir şeylerin birleşiminden meydana gelmiş olandır. Dolayısıyla bileşik olan sonradandır. Öyleyse her cisim sonradandır, hadistir şeklinde bir sonuca ulaşıyoruz. Birinci öncül, ikinci öncül ve sonucumuz. Yüklemli kıyaslar bu şekilde yapılır. Bakın burada sadece cisim, birleşik, sonradan gibi kavramlarımız var.
Yeri gelmişken onu da söyleyelim. Birinci ve ikinci öncülde tekrar edilen orta terim sonuçta yer almaz. Birinci öncüldeki ikinci öncülde tekrar edilen orta terimimiz nedir? Birleşik olmak. Dolayısıyla birleşik olmak sonuçta yer almaz. Ve orta terim mantık açısından, tanım teorisi ve bu önerme teorisi açısından Aristotelesçi mantıkta son derece önemlidir. Yüklemli önermelerde girişte bahsettiğimiz üzere tekil, doğal, belirli, belirsiz olarak değerlendirilebilecek tasniflere tabidir. Mesela Taşköprüzade Ahmet filozoftur ifadesi tekil bir önermedir. Tümel olan insan türdür gibi bir cümle ise doğal önerme olarak değerlendirilebilir. Belirsiz özne kullanımda söz gelimi insan yanılmıştır cümlesinde belirsiz önerme söz konusudur. Bütün çocuklar güzeldir veya hiçbir insan ölümsüz değildir gibi önermelerde hem tümel hem tikel olabilen belirli bir grubu ya da bütünü işaret etmek dolayısıyla belirli önerme örneği görülmektedir. Dolayısıyla önermeler de bu tasniflere tabidir. Yukarıda ne dedik? Şartlı kıyas ve şöyle geri slaytımıza bakalım. Yüklemli ve şartlı. Yüklemli olanlardan sonra şartlı olana örnek verelim. Kendisine elde edilmesi gereken şeyin kendisinin ve çelişiğinin bilfiil olarak söylendiği kıyastır. Şartlı kıyas. Şartlı kıyas örneğine bakalım. Eğer nefsin bizatihi bir fiili olsaydı o bizatihi var olurdu. Ancak kendisinin bizatihi bir fiili vardır. Dolayısıyla o bizatihi vardır. İbn Sina'nın örneği bu mesela. Birinci öncül, ikinci öncül ve sonuç. Şimdi dolayısıyla birinci önerme, ikinci önerme ve sonuç. Buradaki önermeler bakın şartlı, eğer nefsin bizatihi bir fiili olsaydı. Bu ya ya da formunda, s formunda, ise formunda gelen şartlı kıyaslardır. Dolayısıyla arkadaşlar iki öncülde tekrar eden yapı biraz önce de söz ettiğim üzere orta terim olarak isimlendirilmiştir. Sonucun konusu ise küçük terim olur. Yüklemi ise büyük terim olarak isimlendirilir. Aynı şekilde terimlerin durumuna göre küçük terimin bulunduğu önerme için küçük öncül, büyük terimin bulunduğu öncül ise büyük öncül olarak isimlendirilmektedir. Bunların zaten detaylarını mantık derslerinde hiç şüphesiz görüyorsunuz, göreceksiniz. Dolayısıyla biz bu temel kavramlar düzeyinde ana hedefimiz kavramlar Bütün kavramları olabildiğince kısa bir zamanda size sunmaya çalışmak. Şimdi kıyaslar klasik tasavvur maddesi bakımından 5 sanatta kullanılmıştır. Bunlardan filozofun kullanması gereken yapı, ana yapı burhandır. Yani Aristoteles'in bütün hedefi işte o Organon külliyatındaki ikinci analitikler ya da ikinci çözümlemeler olarak tercüme edilen kitaptır ki Farabi ve İbn Sina ve daha sonra İslam dünyasındaki filozoflar buna hem ikinci analitikler olarak hem de Burhan adıyla, Kitabul Burhan adıyla anmışlardır. Ana hedef Burhan'dır. Burhan bilimsel kıyas, kesin bilimsel bilgiyi netice vermesi için kesin öncüllerin bir araya getirilmesinden oluşan kıyas türüdür. Cedel, diyalektik ise meşhur öncüllerden terkip edilir. Meşhurat dediğimiz meşhur öncüllerden oluşur. Hatabe önemli görülen bir kimsenin söylemi dolayısıyla doğru kabul edilen öncüllerden ya da doğru olduğu zannının bulunduğu öncüllerden birleştirilen kıyastır. Dolayısıyla kabul edilen ya da zannedilen diyoruz. Bu doksa düzeyinde retorik, hatabe. Ancak şunu hatırlatalım. Felsefi ya da bilimsel kıyas türü bütün sahalar için geçerli olmadığından dolayı Aristoteles özellikle politika ve inanç konusunda hatabeye başvurulması, şiire başvurulmasının makul ve mümkün görür. Başka bir yolu yoktur. Çünkü dayanılan önermeler, temel yargılar önemli görülen bir kimseden ya da sözü doğru kabul edilen bir kimseden bilgi kaynağı olarak gelmiştir. O yüzden retorik, inanç ve politik dilde son derece önemlidir. İkna dolayısıyla orada ispat değil, Burhan'daki gibi bir ispat değil, hatabede ikna esastır. Şiir ise duygulara hitap edip insan nefsini olumlu ya da olumsuz olarak etkileyen kıyas türüdür. Yani bir söz sizi duygulandırabilir, üzebilir, sevindirebilir. Şiirin böyle bir özel yapısı var. Fakat bilimsel bir sonuç bize vermez. Mugaleta, safsata ise doğruya benzeyen ya da doğru kabul edilen yaygın öncüllere benzeyen yanlış öncüllerden ya da vehme dayalı yanlış öncüllerden oluşturulan kıyastır. Bu sofistlerin sanıyorum birinci sınıf diğer derslerde çokça geçmiştir. Sofistlerin kullandığı metottur. Doğru kabul edilen, doğruymuş izlenimi uyanan, aslında yanlış olan fakat ikna etme ihtimali yüksek olan önermelerden oluşan kanıtlama biçimleridir. Safsata ya da mugalata aslında bize hiçbir zaman doğru bilgi vermez. Yetkin kıyas öne sürülenlerden dolayı açık olarak bir şeyin gerekli olmasının zorunlu olduğu durum olmalıdır. Dolayısıyla yani kıyas yaptığımızda sonucun zorunlu olması esastır. Kıyas ya da önerme teorisinde öncüllerden sonuca doğru ilerleme düşünce hareketi olmak bakımından kuvveden fiile geçiş olarak değerlendirilebilir. Özet olarak kavram ve önerme mantığın en temel yapı taşlarıdır. Kavramlar öncülleri, öncüller önermeleri ve kıyas türlerini oluşturur. İşte kitap, kırmızı, büyük gibi kavramlara yüklemenin gerçekleşmesi bağ ya da kopula ile mümkündür. Bu bağ ya da kopula dediğimiz şey işte kitap kırmızı büyüğü, büyük kitap kırmızıdır dediğimizde karşımızda duran önermedir. Yani tek tek kavramları birleştirip oluşturduğumuz şey önermedir ve bu önerme ancak bir kopula, bir bağ vasıtasıyla gerçekleşir. Gramerde özne yüklem olarak hepimizin bildiğini varsaydığım yapı mantıkta konu yüklem ya da mevzu yüklem şeklinde, mevzu mahmul konu yüklem şeklinde kullanılır. Dolayısıyla mantıkta buna özne yüklem değil, konu yüklem dememiz gerekir. Ve konu asıl taşıyıcı burada işte mahmul dediğimiz, yüklem dediğimiz şey anlamı taşıyandır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci haftanın da sonuna geldik. Umarım kavram ve önerme konusunda zihninizde bir takım şeyler uyandırabilmişizdir. Detayları ders notunda bulabileceğiniz bu konuyu da böylece sonlandırmış olduk. Kendinize iyi bakın.